Merhabalar kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domatesli yumurta yapacağım. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle 7-8 adet kadar biberimiz var. Yeşil köy biberi, başlarını keselim. Biberleriniz daha büyük olursa ortadan kesebilirsiniz. 2 adet domatesimiz var. Yüzlerini, kabuklarını güzelce soyalım. Kişi sayısına göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Kesimini bu şekilde keselim. Çok ince kesmeyin. Çok ince keserseniz dağılır. Bu şekil inanın lezzeti çok güzel oluyor. Yumurtalarımızı da kıralım. Yumurtayı kırınca elimizi mutlaka yıkayalım hijyen açısından. Şimdi pişirmeye geçelim. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağı teflon tavaya aldım. Biberleri güzelce kızartalım. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Beğenileriniz benim için çok kıymetli. Sormak istediğiniz soruları da yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Şimdi bu aşamada yarım yemek kaşığı kadar tereyağını bu şekilde eritelim. Tereyağı ayrı bir lezzet veriyor. Elinizde varsa mutlaka tereyağını kullanın. Kesmiş olduğumuz domatesleri yerleştirelim.
Domatesin tereyağıyla buluştuğu, pişmeye başladığı zaman çok ayrı bir lezzeti oluyor. Bu aşamada yeteri kadar tuz, yeteri kadar acı biber serpiştirelim. Baharat, istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. 2-3 dakika kadar domateslerin alt yüzü pişene kadar bekletelim. 2 dakika kadar geçti. Şimdi domatesleri ters çevirelim. Pişmemiş yüzleri de pişsin. Tekrardan bu yüzüne de tuzla acı biber az miktarda serpiştirelim. İster kahvaltıya ister ara öğünlere hiç fark etmez. İsterseniz de akşam yemeği pişirmediniz. Akşam yemeğini de pişirip yiyebilirsiniz. Kesinlikle doyurucu. Çok güzel ekmek banmalık oluyor. 2 adet yumurtamızı çırptım. İsterseniz çırpmadan omlet şeklinde de dökebilirsiniz. Benim çocuklarım omlet şeklinde sevmediği için bu şekilde çırptım. Güzelce her yerine dağıtalım. Ağzını bir kapak yardımıyla kapatalım. 1-1,5 dakika kadar bu şekil pişirelim.
Bu aşamada çok pişmemiş seviyorsanız direkt yemeye başlayabilirsiniz. Dediğim gibi biraz pişmiş seviyor benim çocuklarım. Biraz daha pişireceğim. Aygazımız şu anda orta ateşte. Şöyle kaşıkla da çok pişmemiş yerlerine hafiften dokunursak, sıcak almasını sağlarsak daha güzel pişer. Çok güzel oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Servis tabağına da boşaltalım. İster bu şekil, isterseniz porsiyon şeklinde tüketebilirsiniz. Her türlü lezzeti çok güzel. Yapacak olanlara afiyet olsun. Dediğim gibi tam ekmek banmalık. Kızım yemeye başladı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.